Nane limon. O kış çayın içilecek Lina Su, hadi.
Tam bir kokla bir kokla.
Lina Su'ya o küçük bardağı verirken bana neden bu çorba tabağını veriyorsun?
Çünkü evde en çok hasta olan sensin ve herkese hastalığı bulaştıran da sensin.
Hayır anne, bu hiçbir şey değiştirmiyor. Bu benim bu bardakta içeceğim anlamına gelmiyor.
O bitecek.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
Nane limon varken ben neden bunu içiyorum şu an?
Onun içinde de nane var.
Ben bundan <laughs> nane tadı falan almıyorum. Ben evde neden mesela bunu giyiniyorum?
Gel otur yanıma.
Bunun modası bir kere geçmiş bir şey, tamam mı?
Kızım evde modayı ne yapacaksın sen?
Susar mısın anne? Yani bütün pijama kombinimin içine tükürüyor bu üstümdeki.
Ya Allah ya Allah.
Eski mor kazağı gibi bir şey bu.
Hastalanmayacaksın o zaman, hava soğuk.
Bunu içmeyeyim, nane limon ya.
Onu iç bitir, nane limon da yapacağım. O çorba tabağı değil, bardak, benim kahve bardağım.
Gayet de çorba bardağı anne. Çorba tabağı. Lan bu ne?
Sen de saçımı bırak.
Ben içiyorsam sen de içeceksin. Lina, kaçışın yok.
İç, iç. Sen iç, iç.
Yok. Hayır. Ben enayi miyim, tek başıma
Lina al.
Kusacağım ben.
içiyorum bunu?
Hadi hadi kusmazsın.
Kusacağım.
Biraz iç.
Anne kusarım.
Kusmazsın annem.
Lütfen bırak beni. Lütfen rahat bırak. Lütfen rahat bırak.
Anne.
Lütfen.
Dökülecek kızım. Hadi aç ağzını.
Kimse senin kış çayı bozuntunu içmek istemiyor.
Bu bitecek.
İnsanları rahat bırak.
Bitecek bu. Lina. Hadi aferin kızım. Akıllı kızım benim. Of. Bak kardeşin nasıl içiyor.
Kardeşime küçük bardakta veriyorsun anne.
O küçük olduğu için.
Ben çorba tabağında içiyorum.
Sen büyüksün.
Kendi içtiğin bardağa bak. Bir de benimkine bak. Sen benden de büyüksün.
Çünkü ben hasta olmadım. Ben hasta değilim. Gene de içiyorum. Ama siz hastalandınız.
Ben de hasta değilim. Sen uyduruyorsun.
Bak marmelat da grip oldu. Burnunu siliyor. Az kaldı, az kaldı.
Rahat bırak.
Hadi bitecek.
Ya saçımı
Yapma öyle şeyler. Hadi az, az.
bırak. Rahat bırak.
Ben de içmeyeyim lütfen. Ben de saçmıyorum.
Almina iç. Sen hiç içmemişsin. İç onu.
İçtim yarısını.
Allah Rabbim ya.
İçtim ya yarısını.
İç. Bak böyle dik kafana Almina.
Tamam annen, kış çayı sensin.
Hı? Bu kadar basit.
Sen seviyorsun diye insanlar da sevmek zorunda değil anne. İnsanları zorlayamazsın içmeleri için.
Ben kış çayını seviyorum ya da sevmiyorum değil kızım. Kış çayı hastalığa iyi geliyor, anladın mı?
Nane limon da hastalığa iyi geliyor.
Bunun içinde bir sürü tarif var. Bunun içinde bir tek kış çayı yok. Nane, her şey var.
İçinde bir ben eksiğim.
Ne yapıyorsun?
Anne dump mı çekiyorsun? Ben oturup nane limon içip yatağımda uzanıp anime izlemek istiyordum.
Hayaller, hayatlar. İç, iç sonra git dinlen.
Ama oturmuşum burada kombinimi bozan şu hırkayla çorba tabağında kış çayı içiyorum. Senin yüzünden.
Ya Allah, evde de kombin.
Kombindir anne. Gayet güzel bir pijama kombosuydu bu, tamam mı?
Şimdi ben babamı soracağım. Bak gitmeye çalışıyorum.
Babam mı seni kurtaracak nane limon içmekten?
Bu kış çayını içmekten beni Allah kurtaramadı.
Bak çağırdım.
Seni babam mı kurtaracak değil mi?
Oldu mu? Gönülledim.
Baba!
Hmm.
Baba ne olur ben bunu içmeyeyim.
Ne olur?
Baba ne olur.
Ne olur bundan içmeyeceğim.
Git mutfakta iç.
Ne olur?
Baba.
Git mutfakta iç.
Ne olur ben de içmeyeceğim.
Mutfakta içince ne değişiyor?
İçeceksin.
İçmeyeceğim. İçmeyeceğim. Ne olur.
Hayır, içeceksin sen.
Hayır. Ne olur içmeyeceğim.
Azıcık iç.
Hayır.
Baba haksız mıyım? Annem çorba tabağı değil mi bu yani? Çorba tabağı gibi kasede kış çayı getirmiş.
Baba şunu istiyorum ben.
Evet.
Şunu aç.
Marmelat.
Şu kediye verdiğin değer kadar değer vermiyorsun. Ne biçim annesin? Sen benim attığım reelsleri bile izlemiyorsun. Hepsine görüldü atıyorsun. İnsan bir kalp koyar.
Hmm.
Hiç estetik fotoğraflar da çekemiyorsun zaten.
Saçma.
Senin yüzünden story de atamıyorum ben.
Nasıl çekemiyorum ya? Çok güzel çekiyorum.
Anne böyle tutup fotoğraf çekmek olmaz, tamam mı? Hiç estetik değil.
Sen bugün hasta mısın, isyankar mısın? Çözemedim. İkiniz de yarış yapıyorsunuz. Hadi yarış yapın. Bakalım kim birinci olacak. Abla bitirdi. Aferin ablaya. Hadi abla bitirdi, sen de bitirirsin. Lina, ablana sığınman seni kurtarmaz kızım.
Yaptırır.